Barış Soydan, 18 Ocak 2022, HalkTv.com.tr. Merkez Bankası'nın enflasyon raporu Nebati'yi yalanlayacak mı? Merkez Bankası yılda 4 kez enflasyon raporu yayınlayarak önümüzdeki döneme dair öngörülerini açıklıyor. 2022'nin ilk enflasyon raporunun bu ay yayınlanması lazım. Bankada raporla ilgili hummalı bir çalışma sürdürüldüğü haberleri geliyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, enflasyonun Ocak'ta pik yaptıktan sonra inişe geçeceğini, 2023 Haziran'ında ise tek haneli seviyelerin görüleceğini söylemişti. Ya Merkez Bankası'nın öngörüleri Nebati'yi yanlışlar, enflasyonda daha yüksek bir patikaya işaret ederse? Normal zaman olsa ne var canım Merkez Bankası ile Hazine ve Maliye Bakanı ayrı düşmüşler der geçerdik. Ama bugünün Türkiye'sinde bakanın sözlerini yalanlayacak bir öngörüde bulunmak kolay değil. Sözüne itibar edilen birçok kuruluş önümüzdeki aylarda fiyat artışlarının gaz kesmeden devam edeceğini ve enflasyonun %50'yi geçeceğini öngörüyor. Reuters'ın 43 katılımcıyla 10-14 Ocak tarihlerinde düzenlediği anketteki genel beklenti enflasyonun yılın ilk çeyreğini %40 seviyesinde kapatacağı şeklinde. 2023 Haziran'ında tek hane meselesi? Ankete katılanlar enflasyonun 2023 sonunda bile ancak %15.3 seviyesine inebileceğini öngörmüş. Yani enflasyonun Ocak'ta pik yaptıktan sonra inişe geçmesi, 2023 Haziran'ında tek haneli seviyenin görülmesi bir mucize gerçekleşmezse bir hayal. Merkez Bankası'nın raporundaki enflasyon patikası kime yakın olacak? Araştırma ve yatırım kuruluşlarına mı, Bakan Nebati'ye mi? Merkez Bankası'nda teknik olarak yapılabileceklerin sınırlı olduğu görüşünün hakim olduğunu duydum. Ekim'de açıklanan son enflasyon raporu Kasım'daki kur krizi öncesinde hazırlanmıştı. Kasım ve Aralık'ta yaşananlar sonrasında o rapordaki öngörüler komik denebilecek kadar iyimser kaldı. Ekim'deki enflasyon raporunda şöyle yazıyordu. Enflasyonun %70 olasılıkla 2021 yılı sonunda orta noktası %18.4 olmak üzere %17.3 ile %19.5 aralığında, 2022 yılı sonunda orta noktası %11.8 olmak üzere %9.6 ile %14 aralığında, 2023 sonunda ise orta noktası %7 olmak üzere %4.6 ile %9.4 aralığında gerçekleşeceği tahmin edilmektedir. Enflasyon 2021'i raporda yazanın iki katı seviyede bitirdi. Bu yılda manzara kötü. Yani Merkez Bankası'nın öngörülerini ciddi şekilde revize etmesi gerekiyor. Ama bunu yaparsa da Nebati ile ters düşmüş olacak. Aşağı tükürseler sakal, yukarı tükürseler bıyık. Berat Albayrak dönemine göre bakanlar enflasyon konusunda tahmin yapmazdı. Albayrak zaman zaman tahminler açıklıyordu ama çok da tutarlı değildi. Halefi Lütfi Elvan'sa enflasyonla ilgili tahmin yapmama teamülüne geri dönmüştü.
Buna karşılık Nureddin Nebati adeta bir banka uzmanı gibi rahat ama belki de Cumhurbaşkanı'nın sık sık enflasyonla ilgili öngörülerde bulunduğu bir ülkede buna şaşırmamak gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan son olarak yaz başında Ağustos'la birlikte enflasyonda düşüşü göreceğiz demişti. Bu sözü doğru çıkmayınca Ağustos'ta enflasyon düşmedi, tam tersine arttı. Kendisini yanılttığı için Merkez Bankası'na kızdığının konuşulduğunu daha önce yazmıştım. Yani Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda aşırı iyimser öngörülerde bulunmanın sarayla ilişkiler açısından çok riskli bir yanı da var. Nitekim Merkez Bankası Araştırma ve Para Politikası Genel Müdürü Mahmut Günay'ın yılbaşından hemen önceki hafta görevinden ayrılmasında yaz aylarındaki yanılgının pay sahibi olmuş olabileceği konuşuluyor. Günay'ın görevinden ani ayrılığı çok dikkat çekmedi. Oysa Araştırma Genel Müdürlüğü görevine çok değil, geçtiğimiz Mayıs ayında bugünkü Başkan Şahap Kavcıoğlu tarafından getirilmişti. Daha önce yüksek baskı ve stres bulunan pozisyonlarda çalıştım. Kolay iş değil. Bir süre sonra beklenmedik sağlık sorunları ortaya çıkmaya başlıyor. Merkez Bankası'nda enflasyon raporunu hazırlayan uzmanların yerinde olmayı istemezdim. Barış Soydan.